Bunun adı ne biliyor musunuz? Dopamin jenerasyonu. Dopamin jenerasyonu. Bugünkü gençler, sizi şimdi eleştiriyorum. Yaşadığınız büyük sıkıntıyı size anlatıyorum. Bunu anlamaya çalışın. Dopamin içinde yüzüyorsunuz. Beynimizde haz, tatmin, zevk, o hedonizm var ya ve ödül hissini, o duyguyu aldığımız yer. Ve sürekli oraya dokunmak istiyorsunuz. Sürekli daha fazla haz, sürekli daha fazla haz. Dopamin budur. Haz duygusu. Tatmin. Ve sonsuz. Tek gecelik ilişkileri bunun için yaşıyorsunuz sürekli. O uygulamalardan falan birileriyle tanışıp sürekli yeni bir şey yaşıyorsunuz ya, hiç böyle düzgün bir ilişki de yok. Seni anlayan birini bulmak umurunda değil. Sadece her gece seks, cinsellik, her gece bunun peşindesin böyle sürekli. Anlamsız bir şekilde böyle kendi kuyruğunu kovalayan şey gibi sürekli daha fazla haz, sürekli daha fazla. Ne? Sonu ne? Yok. Sonu yok. Çünkü dopamin jenerasyonu. Bakın, yapılan bütün çalışmalar şunu gösteriyor. Haz mutluluk getirmez. Haz sadece daha fazla haz için bir açlık getirir. Daha fazla açlık. Yemek yemek gibi düşünün. İnsanlar daha fazla yemek yedikçe daha fazla acıkırlar. Mide sürekli büyür. Daha az yedikçe mide küçülür. Aynen öyle. Dopamin de öyle bir şey. Mesela Türkiye'de daha önce ben bunu söyledim. İnanılmaz seviyede internette bir porno bağımlılığı var. İnanılmaz böyle müstehcen filmleri izleyen bir kitle var. İnterneti bunun için kullanan bir kitle var. Çünkü dopamin. Hep daha fazlasını ister insan. Bütün bağımlılıkların özünde dopamin vardır. Kumar, alkol, işte maddeler, şunlar bunlar hep dopaminle ilgilidir. Bunu anlamanız lazım. Bu önemli çünkü bu tuzağa düşen çok fazla genç var. Bakın özellikle bunu söylüyorum. Dopamin tuzağına düştüğünüz zaman hayatınızda asla mutlu olamazsınız. Mutluluk olmaz. Bakın belki çok haz alırsınız. Zevk, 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 zevk ama mutluluk başka bir şey. Mutluluk bir insanın hayatına dokunmak, birine yardım etmek, birisi için bir şeyler yapmak, paylaşmak, bir sevinci, bir anı, bir anıyı paylaşmak. Mutluluk böyle bir şey. Dopamin böyle bir şey değil. Haz peşinde koşan gençler görüyorum. Benim kuzenlerim de var. Görüyorum yani böyle eşek gibi koşturuyorlar. Ya bir kız vardı, ondan ayrıldım. Şimdi başka bir hatun var. 2 gündür onunla takılıyorum. Sonra işte orada da bir tane mesela Ayşe var. Ayşe ile de haftaya takılacağım falan. Bu ne diyorum ya? Bu ne abi, sen tam olarak ne yapıyorsun? Oğlum sen ne yapıyorsun tam olarak? Sana da bir faydası yok bu olayın. Aa ben işte böyle mutluyum diyor. Mutluluk değil bu, haz. İkisi farklı şeyler. Topluma anlatılmıyor bu. Haz ve mutluluk farklı şeyler. Haz mutluluk getirmiyor. Hatta daha garip bir şey var. Ne kadar fazla haz peşinde koşarsanız o kadar mutluluğunuz düşer. Haz aldıkça mutluluk azalır. Mesela cinsellik sonrası insanda böyle bir çöküş olur. Böyle bir garip bir varlık duygusu. Böyle bir Hani şöyle bir şey, bunu ben şimdi niye yaşadım ki falan gibi bir şey. O nedir biliyor musunuz? İşte o dopamindir. Sizi o kadar yukarıya çıkarttıktan sonra o kadar aşağıya atmasıdır yani. Bu kadar gözde büyütülen cinsellik meselesi de aslında mutluluk getiren bir şey değildir. Sadece haz getirir. Yoğun bir haz ama mutluluk değil. Mutluluk başka bir şey. Mutluluk gerçekten bir işe yaradığını hissetmek. Mutluluk gerçekten yeryüzünde bir görevi olduğunu hissetmek. Ben neden buradayım sorusuna iyi kötü bir cevap almak. Birisinin hayatına dokunmak mı? Bir meslek mi? Bir iş mi? Bir güç mü? Bir şey mi? Bir seyahat mi? Bir misyonunuz olmasıdır mutluluk. Hayatta gerçekten bir işe yarıyorum düşüncesidir. Kendini gerçekleştirmektir. Kendi potansiyelini anlamak ve bu potansiyeli ortaya koymaktır. Mesela bir yüzücünün yüzme konusunda bir madalya almasıdır mutluluk. Onun için mücadele etmesidir. Çünkü diyor ki benim görevim yüzmek kardeşim. Ben yüzme konusunda yetenekliyim. Bir futbolcunun bir kupa almasıdır. Bir doktorun bir hayat kurtarmasıdır. Bir insanın hayatında doğru bir karar vermesidir. Mutluluk bunlar ama haz başka bir şey. Karıştırılıyor. Bu jenerasyon, bu Z kuşağı dopamine batmış durumda. Battılar yani. Bütün gün haz. Nerede yemek yesek daha çok keyif alırız. Nerede işte cinsellik yaşayalım. Hangi kız, hangi çocuk, hangi bilmem ne. İşte bir de tatil. Mesela bir de hastalıkları var. FOMO. FOMO, Fear of Missing Out. Yani bir şeyleri kaçırma hastalığı. İşte Çeşme'de mesela yine mutlu değil beyefendi. Diyor ki Urla'da arkadaşların partisi var, oraya gidelim. Hadi koş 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 gece oraya gidiyorlar. Bodrum'da işte bizim elemanlar varmış, yarın çağırıyorlar. Burada mutlusun. Yok, Bodrum'a gidelim. Koş hemen Bodrum'a. Aman hiçbir şeyi kaçırma. Hiçbir mekanı, hiçbir açılışı, hiçbir partiyi, hiçbir zevki kaçırma. Aman hayat öyle bir şey. Sürekli bir yerde haz alman lazım değil mi? Hiçbir şeyden mutlu olamıyorlar. Hiçbir an yaşadıkları hiçbir şey onları mutlu etmiyor. Asla. Çünkü sürekli kaçırdığın başka şeyler var. Ama hayat öyledir. Sen aynı anda 1000 tane yerde olamazsın ki. Bir şükret yani. Bir mutlu ol yani. Hani bir otur bir mutlu ol. İnsanlar şükretmeyi unuttular ya. Ne kadar garip bir kafa yapısı. İnsanlar şükretmeyi unuttular. Bulunduğun yerden, yediğin yemekten bir mutlu ol ya, bir tatmin ol, bir şükret. Turne yapıyoruz, sahne yapıyoruz birçok şehirde. Beni bir köy evine götürdüler bir tane. Çok özel bilgi vermeyeceğim. Şehri falan. Bir köy evine gittik. Yer sofrasında bir yemek yapmışlar. Yer sofrası. Ben bilirim çünkü biz çok gittik köye de falan, çok zamanımız geçti. O kadar orijinal bir şeydi ki benim son yıllarda yediğim en keyifli yemekti yani. Baktığın zaman dışarıdan birisi fotoğrafını çekse yokluk der, fakirlik der falan yani. O kadar dar kafalar var. Ama müthiş keyifliydi. O anı düşündüm ama tutup da böyle cep telefonunu alıp da kurcalamadım. Oradan bir Instagram'a şuraya buraya girip de ne yapıyorlar diye insanlara bakmadım. O köy evinde yediğim o yemekten keyif almaya çalıştım. Bakın bu çok önemli bir şey. Birçok insan bundan dolayı depresyonda, mutsuz ve tatminsiz. Yaptığı hiçbir şeyden mutlu olamıyor. Yaptığınız bir şey var ya, ondan bir mutlu olun ya. Şu an bu videoyu izliyorsunuz ya.
Aç bir tane böyle bir şeyler iç, ye, keyif al yani. Keyif alarak izle. Bir film izliyorsun, keyif al ya. Şu anda gidemediğin bir yeri düşünme. Şu anda işte WhatsApp'tan birine cevap verme, boş ver. Kendini ver, yaptığın şeye ver. Bundan bahsediyorum. Aynı anda milyon tane şey yapmaya çalışıyor gençler. Abi işte gelsene bizimle, nereye diyorum. Abi gel şurada parti var, oradan da şuraya geçeceğiz. Oradan, oğlum diyorum bir gecede kaç yer dolaşıyorsunuz? Siz manyak mısınız ya? Beni de bir de sürüklemeye çalışıyorlar. Şuraya da gel, buraya da gel. Ya bırak. Peki niye 3-4 tane yer dolaşıyorsunuz? Bilmiyorum diyor. Böyle daha güzel. Onu da kaçırmayalım, onu da kaçırmayalım, onu da kaçırmayalım. Bu ne? Tam olarak nedir bu? Ve bu nereye varacak? Bakın ana konu. Dopamin sonsuz bir kuyu. Kendinizi hazza bırakırsanız hiçbir zaman tatmin olmazsınız. Hep daha fazla haz almaya çalışırsınız. Hep daha fazla ve bir noktası yok. Bir sonuç yok. Kendinizi mutluluğa odaklayın. Ve haz ve mutluluk arasındaki farkı da biraz çalışın arkadaşlar. Bakın bu videolarda size anlatıyorum. Haz ve mutluluk farklı şeyler. Aynı şey değil. Karıştırıyorsunuz. Çok fazla zevk alırsam çok mutlu olurum. Olamazsın babişko, olamazsın. Öyle bir şey yok. İkisi farklı şeyler. Haz peşinde koşmayı bırak. Dopamin tuzağına düşme. Bu dopamin jenerasyonu bu kafayla giderse daha 20-25 yaşında hiçbir şeyden zevk alamayan, hiçbir şeyden tatmin olmayan insanlara dönüşecekler. Hiçbir şey onları tatmin etmeyecek. Zenginlik, varlık, gezmek, tozmak, bir şükredin ya. Bir yaşadıklarınıza bir şükredin. Görüşmek üzere.